Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, bu hafta artık hani bu ay sizin ayınız zaten, bu hafta artık iyice sizin haftanız. Pazartesi gününü hiç yokmuş gibi sayın. Pazartesi günü gidin, işlerinizi güçlerinizi halledin. Herhangi bir şey için büyük bir atılım, konuşma, büyük bir riske henüz girmeyin. Salı günü Merkür de burcunuza geçiyor. Zaten dikkatleri üzerinize çekmeye başlamıştınız. Ben buradayım dediğiniz, sözlerinizle dikkat çektiğiniz bir dönemde artık sözlerinizle son noktayı koyar halde olacaksınız. İmza atan haldesiniz. Salı günü itibariyle yaklaşık bir 3 haftamız var bu şekilde. Çarşamba öğleden sonra 15.35'te burcunuzda bir yeni ay var. Bu yeni ay oldukça kıymetli bir yeni ay. İki taraftan, iki yönden dolayı kıymetli. Sizin için hayatınızla ilgili güçlü, sağlam, doğru adımlar atma imkanı getirecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sözlerinizin karşılığı var. Bunu göreceksiniz. Yetenekleriniz, hobileriniz, sizi mutlu eden konular, buralara daha fazla odaklanmak isteyebilirsiniz. Jüpiter üçgeni var. Adım attığınızda karşılığı gelecek demek bu. Bir adım atarsanız 2-3 karşılığı gelir. Geçmişten yarım kalan şeyler de olabilir bunlar. Bazılarınız için şey gibi olabilir. Çocukken işte şu müzik aletini çalmayı çok seviyordum, bıraktım, şimdi tekrar başladım gibi de olabilir. Herhangi bir spekülatif yatırım alanıdır. Yatırımın karşılığını almak gibi de olabilir. Yani kariyerim nereye gidiyor, param var mı, ne oluyor, buraları bırakıp bir dakika ben nereye doğru gidiyorum deyip kendiniz söyleyip eylemi başlatıyorsunuz sevgili kovalar.